Herkese merhaba. Bu dersimizde alkenlerin reaksiyonlarını öğreneceğiz. Birinci tepkimemiz bütün organik bileşiklerin hepsinde söyleyebileceğimiz bir tepkime. Yanarlar, ürün daima karbondioksit ve sudur. Evet, organik bileşiklerden alkenlerin genel formüllerini hatırlayacak olursak CnH2n genel formülüne sahiptiler. Tabii ki bu açık zincirli bir yapı için söylenebilir. Bu formüldeki alkeni yaktığımız zaman karbondioksit ve suyu karşı tarafa doğrudan yazıyoruz. Daha sonra bu tepkimeyi N cinsinden denkleştirebiliriz arkadaşlar. Sol tarafa bakıyorum. Girende N tane karbon görüyorum ama üründe bir tane var. O zaman önüne bir N yazıyorum. Yine girende 2N tane hidrojen var fakat üründe 2 görüyorum. O zaman önüne tekrar N yazaraktan açığa çıkan karbondioksit ve suyun mollerinin alkenlerde, yani düz zincirli alkenlerde eşit olduğunu görebildim. Sağ taraftaki oksijenleri sayalım. 2N buradan geliyor. 1N de buradan geliyor. 3N. Girende 2 tane olduğu için 3N bölü 2 ile çarparak oksijenleri eşitlemiş oluruz. Evet. Alkenlerin en önemli tepkime türüne geldik. Katılma tepkimesi. Hatırlayacak olursanız alkanlar dersinde alkanların katılma tepkimesi vermediğini söylemiştik. Bunun nedeni pi bağıydı. Alkanlarda pi bağı olmadığı için katılma tepkimesi vermiyorlardı. Ama alkenlere geldiğimiz zaman artık pi bağı içerdikleri için katılma tepkimesi verebilecekler. Katılmanın temel kriterlerinden birinin pi bağı olduğunu unutmayalım. Şimdi ilk önce hidrojen katılmasıyla başlayacağız. Hidrojen katılmasını söylemeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Organik kimyaya başlarken şöyle bir ifade kullanmıştık. Zincir içerisine eklenilen her bir pi bağı için iki tane hidrojenin karbonlardan ayrılması gerekir. Çünkü bir bağ biliyorsunuz iki tane elektronun ortaklaşa kullanımı sonucu oluşabiliyordu. O yüzden diyelim ki oluşturmak istediğiniz karbonlardan birinden, mesela sol taraftakinden bir tane hidrojen, sağ taraftakinden bir tane hidrojen eksiltip, yani toplamda iki tane hidrojen eksilttikten sonra o karbonların arasına bir tane pi bağını koyabiliyorduk. Tam tersini konuşacağız. O zaman bir katılma tepkimesi gerçekleştirirken, yani bir pi bağını açacaksanız o pi bağını açmak için iki tane hidrojene ihtiyaç duyarsınız. Ya da diğer bir ifadeyle bir tane H2'ye ihtiyaç duyarsınız. Şimdi burada bir alken örneğimiz var. İsmi hepiniz biliyorsunuz eten ya da özel adıyla etilen. Burada biliyorsunuz arkadaşlar sigma ve pi bağları var karbonların arasında. Ama pi bağları daha zayıf, daha böyle çabuk kopabilen yan bağlarda. O yüzden aktivasyon enerjisinin de etkisiyle çarpışma teorisi mantığında buradaki zayıf olan, daha böyle dandik olan pi bağımız hemen açıldı. Ve bir bağ, az önce de söyledim, iki tane elektronun ortaklaşa kullanımı sonucu oluştuğu için bu bağın açılmasıyla beraber sağdaki ve soldaki karbonda birer tane elektron boşta kaldı. Bunlardan birine hidrojenlerimizden bir tanesi saldıracak. Diğer boşta kalana da diğer hidrojenimiz saldıracak. Ve sonuç olarak sağ tarafa geçtiğimiz zaman bakın CH2 idi. Bir tane daha hidrojen geldiği için CH3 oldu. Aradaki bağ tekli bağa düştü ve yine bir hidrojen de sağdaki karbona geldiği için burası da CH3 oldu. Oluşan yapımız bir alkan. Adı ise etan. Yani doymamış olan alkenimizi doyurduk. Neyle doyurduk? Hidrojenle doyurduk. Bu tepkime ne tepkimesi? Katılma tepkimesi ve bir alkan elde ettik. Gelelim katılma tepkimelerinden çok popüler olan bir katılma tepkimesi türüne. Halojen katılması. Yani 7A grubundaki flor, klor, brom, iyot gibi. Biz daha çok klor ve bromu görürüz. En çok da bromu görürüz arkadaşlar bu katılma tepkimelerinde. Bromlu suyun rengini giderir diye bir açıklama yazmışım hemen sağ tarafa. Bunu kısaca bir açıklamak istiyorum. Evet, brom doğada Br2 diye bulunur. Kendisi bir sıvıdır. Apolar bir moleküldür. Dolayısıyla polar olan suda çözünmez. Çözünmediği için de çift fazlı bir emülsiyon oluşturur. Hafif kahverengi bir renk verir bu da ortama. Bu bromlu suyun rengini giderirden kastımız ortama göndereceğimiz alken birazdan bu brom 2 ile bir tepkime verecek. Bu kimyasal tepkime sonucunda ortamdan brom 2'yi uzaklaştırmış olacak. Brom 2'yi ortamdan uzaklaştırdığı için ortama renk veren brom ortamdan yok olduğu için renk giderilmiş olacak. Biraz önceki hidrojen katılmasından hiçbir farkı yok arkadaşlar. Buradaki zayıf olan pi bağı zoru görünce hemen kopuyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bağımız açıldı. Bağ açılınca ne oluyordu? Birer tane elektron karbonlarda boşta kalıyordu. Bunlardan bir tanesine bir bromu, diğerine ise diğer bromu gönderdiğimiz zaman CH2 brom Aradaki bağ tekli bağa düştü. Lütfen dikkat. Doymuş bir yapıya dönüştü. CH2 brom. Evet. Peki doymuş bir hidrokarbon mu oluştu? Testlerde bunu çok göreceksiniz arkadaşlar. Hayır. Tamam, doymuş oluştu ama hidrokarbon demek ne demek? Sadece hidrojen ve karbondan oluşan yapılar demek. Ama burada zincirimizin içerisinde brom da geldiği için doymuş ifadesi doğrudur ama hidrokarbon ifadesi doğru değildir. Nedir hocam bu? Hidrojeni eksik olduğu için alkil şeklinde bir okuma yapabiliyorduk. Halojenlerimiz var. Mesela bir tane halojen olsaydı alkil halojenür diyecektim. Ama iki tane halojen olduğu için alkil dihalojenür ismini vereceğim. IUPAC'a göre de okuyabiliriz. 1, 2 dibrom etan. Niye etan dedim? Çünkü aradaki bağ tekli bağ arkadaşlar. Evet. Çok çok önemli bir tepkime. En çok göreceğimiz tepkimelerden bir tanesi. Su katılması. Şimdi suyu katarken organik kimyada şuna dikkat etmelisiniz. Organik kimyada suyun denklem içerisinde HOH şeklinde yazıldığını görebilirsiniz. Görmüyorsanız bile direkt H2O şeklinde verdiyse bile siz arkadaşlar bunu HOH şeklinde yazın. Bu sizin reaksiyonu yazmanızı kolaylaştıracaktır. Suyu katarken şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Yukarıda mesela hem hidrojen katılmasında hem de brom katılmasında katılan hidrojenler birbirinin aynısı olduğu için hangi hidrojenin hangi karbona gittiğinin hiçbir önemi yoktu. Veya hangi bromun hangi karbona gittiğinin bir önemi yoktu. Çünkü kattığımız şeyler aynı şeyler. Ama burada arkadaşlar dikkat edin lütfen. Kattığımız şeyler hidrojen ve OH olacak. Hal böyle olunca hidrojenin ve OH'ın gittiği yerlere göre oluşan bileşiklerin adları, yapıları farklı çıkacak. O zaman kimin nereye gittiğinin bir önemi var. Peki bu olay nasıl başlıyor? Hemen bakalım. Zaten alkenlerdeki bütün tepkimelerde ilk önce şunu yapıyoruz. Hiç tereddüt etmeden bütün reaksiyonlarda şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce pi bağını bir açın. Çünkü alkenlerin bütün reaksiyonları pi bağının etrafında gerçekleşir. Pi bağını açtığınız zaman birer tane elektron boşta kaldı. Evet, can alıcı nokta şimdi. Hidrojeni nereye göndereceğim? OH'ı nereye? Burada bir kuralımız var. Aşağıda da görmüş olabilirsiniz. Bu ismi çok duyacaksınız. Markovnikov kuralı. Markovnikov şöyle basit bir açıklama yapıyor. Diyor ki hidrojen elementi hidrojeni çok olan karbona gider. Evet, hidrojen elementi hidrojeni çok olan karbona gider. O zaman ne yapacağım ben? Hidrojen elementini karbonu çok olan CH3'e mi göndereceğim? Onun hidrojeni en fazla. Tabii ki de hayır. Neden? Çünkü CH3'ün olayla hiçbir ilgisi yok. O yüzden biraz önce size ilk önce pi bağını bir açın. Alkenlerin bütün reaksiyonları pi bağının olduğu yerde gerçekleşir dedim. CH3'ün reaksiyon noktasında mekanizmaya dahil olmadığını görüyoruz. Bağı eksik olan burada bakın CH ve CH2 arkadaşlar. Bunlardan hidrojeni çok olana göndereceksiniz. Yani ortadakine mi, sağdakine mi? Tabii ki de CH2'ye, yani sağdakine. O zaman hidrojenimiz buraya geldi. Mecburen OH'ımız da ne yapacak o zaman? Hidrojeni az olana gidecek. Ve sonuç olarak CH3, CH, CH3 oldu bakın burası. Ve geldim ortadaki karbona ne bağladım arkadaşlar? OH bağladım. Bu oluşan yapı organik kimyanın en önemli başlıklarından biridir. Alkoldür. O yüzden alkene su katılması sonucunda alkol oluştuğunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü alkoller organik kimyanın belki de en önemli konusudur diyebiliriz. Burada ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Ekstra bir bilgi arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bazen farklı öğretmenler veya farklı yayınlarda halen işte eski müfredatlardan, farklı müfredatlardan bilgiler söyleyebilir veya belki de üniversitede okuyan bir öğrencisiniz bu videoyu izlerken daha farklı bilgiler duymak isteyebilirsiniz. Bizim Markovnikov ile oluşturduğumuz ürüne biz ana ürün diyoruz arkadaşlar. %85, %90 civarında bu ürün oluşur. Markovnikov bunu söylüyor. Aslında elektrofilik, nükleofilik katılma diye başka bilgiler var üniversite düzeyinde ama biz onun en basit, en sade halini Markovnikov olarak anlatıyoruz. Yani hidrojen hidrojene çok olana katılır. Çarpışma teorisine göre beklenmedik yan ürünler de oluşabilir. Yani Markovnikov yapmadığınız durum. Tam tersini yaptığınız durum. Hemen ben buraya küçük bir dipnot olarak onu göstermek istiyorum. Yani hidrojenin hidrojeni çok olana değil de az olana gitmesi durumu da var. Ve OH'ımızın bu sefer ortada değil, uçta. Yani birinci karbonda oluşma ihtimali var. Buna da yan ürün ismini veriyoruz. %10, %15 civarında da bu üründen oluşur. Ama eğer orta öğretim seviyesinde lise müfredatında konuyu öğreniyorsak 2024 yılı itibariyle arkadaşlar ana ürüne odaklanacağız. Yani Markovnikov yaparak oluşturduğumuz alkolde OH'ın ortadaki karbona geldiğini gördük. Yani hidrojeni az olan karbona geldiğini gördük. Devam edelim.
Evet, HX asidi katılması. Bu noktada HX asidi katılmasının biraz önceki su katılmasından çok da bir farkı yok. Neden yok? Çünkü burada da arkadaşlar hidrojen ve brom birbirinden farklı olduğu için kimin nereye gittiğinin bir önemi olacak. Hemen ne yapıyorum? Klasik hareket. Pi bağını koparıyorum. Pi bağını kopardıktan sonra pi bağı taşıyan o karbonlara birer elektron koyuyorum. Çünkü o bağ kopunca iki tane elektron boşta kaldı. Markovnikov kuralı burada da geçerli. Ne demişti Markovnikov? Hidrojen, hidrojeni çok olan karbona gider. O zaman CH2'yi gönderiyorum. Brom da mecburen ne yapacak arkadaşlar o zaman? Az olana gitmiş olacak. Ve burada CH3, zaten CH3'ün olayla hiçbir ilgisi yok. CH dedim. Dikkat, buraya ne bağladım? Brom bağladım. Ve aradaki bağ tekli bağ düştükten sonra burasını da CH3 yaptım. Oluşan ürünümüzün adı alkil halojenürdür. Neden alkil diyorum? İşte bir hidrojen koparttım, alkil oldu. Neden halojenür diyorum? O kopan hidrojenin yerine halojen bağlı. Biz bunun IUPAC adında okuyabiliriz. Hadi okuyalım. İkinci karbonda brom olan en uzun zincir 3 karbonlu olduğu için propan diyoruz. Yine altını çiziyorum arkadaşlar. Akademik düzeyde oluşan bu ürün ana üründür. Çok az da olsa bromun Markovnikov yapmadan birinci karbona gittiği bir durum, yani yan üründe oluşabilir. Bunu da ekstradan söyledim ama örnek olarak göstermiyorum. Gelelim polimerleşme tepkimelerine. Yine alkanları anlatırken alkanların polimerleşme tepkimesi vermediğini söylemiştik. Nedenini de parantez içerisinde şöyle yazmıştık. Pi bağı yok. Ama artık alkenlerimizde pi bağı olduğu için polimerleşme tepkimesinden bahsedebileceğim. Önce bir iki kavram üzerinde durmak istiyorum. Mono ne demekti? Mono tek demekti. Poli çok anlamına gelir. Yazalım hatta. Tek, çok. Monomer en küçük birim. Mesela ne gibi? A. Dimer ne arkadaşlar? İki tane monomeri birleştirirseniz dimer, trimer, tetramer şeklinde devam eder. Polimer olması için en az 1000 tane monomerin bir araya gelmesi gerekiyor. Evet, 1000 sayısı var. Müfredatta da geçiyor arkadaşlar bu. Ama biz bunu şu şekilde gösteriyoruz daha kolay olsun diye. A sağdan soldan başka A'lara bağlanmış. Yani monomerimiz bağlanmış. Ve sağ alt köşesine küçük bir N koyduğunuz zaman bunun artık binlerce, yüz binlerce, milyonlarca A'nın kaynaşmasıyla oluşmuş bir polimer olduğunu söyleyebiliriz.
Polimerleşmek ise çoklaşmak anlamına gelir. Biz de sizinle bu büyük yapılı molekül oluşturma yani polimerleşme tepkimelerini göreceğiz. Alkenlerdeki polimerleşme türünün adı katılma polimerleşmesidir. Katılma deyince hemen ikinci maddemizdeki katılma reaksiyonlarını hatırlamış olabilirsiniz. Evet, alkenlerde biraz önce hidrojen katmıştık, brom katmıştık, su katmıştık pi bağını açtıktan sonra. Burada ne yapacağız? Kendisine kendisini katacağız arkadaşlar. Gelin gösterelim. Şimdi burada etilen ya da diğer adıyla eten monomerini görüyoruz. Bunun monomer olduğunu nasıl anlayacağız? Parantez içerisinde henüz daha sağdan veya soldan başka C2H4'lere bağlanmamış. Buradan anlayabiliriz. Peki hocam bu başındaki N ne diye sorabilirsiniz. Bu milyonlarca, binlerce etilen molekülün olduğunu gösteriyor. Lütfen burayla karıştırmayın. Sağ altta göstermekle sol tarafta hemen katsayı olarak göstermek farklı şeyler. Ne demiştik? Isının etkisi ile buradaki zayıf, zayıf derken lütfen bunun kimyasal bağlarda sigmaya göre zayıf olduğunu unutmayın. Yani zayıf diye sürekli söyleyince kimyasal türler arası etkileşimlerden zayıf etkileşimleri anlatmıyorum. Sigma bağına göre daha zayıf pi bağını kopardım. Koparınca da bakın şurada boşta elektronlar kaldı. Bunu sağ tarafta şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. CH2 tekli bağ, CH2 sağdan ve soldan noktaları şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi ne yapacağım? Bundan milyonlarca vardı değil mi? İşte bu milyonlarca bu parçalanmış taneciği bakın şu şekilde uç uca ekleyeceğim arkadaşlar. Ekleye, ekleye, ekleye kocaman bir yapı elde edeceğiz. Ama bu noktada hemen bunu tekrar silelim. Bu şekilde göstermeyeceğiz. Sadece siz görün diye çizdim. Burada birbirini tekrar eden birimlere de bir isim veriliyor. Bu TYT'de de var. Bunlara birbirini tekrar eden birimlere mer ismi verilecek. Henüz daha polimerleşmedik. Az önceki gösterdiğim reaksiyon mantığında bunlar birbirinin ucuna eklenecekler. Bakın bu eklenme noktasını şöyle göstermek istiyorum. Sağdan başka bir CH2, soldan başka bir CH2'ye eklendiler ve sağ alt köşesine küçük bir N yazarak bunun polimer olduğunu gösteriyorum. Polimerimizin ismi başına poli kelimesini getiriyorum. Polietilen. Kısaca PE de yazabiliriz. Evet.
Organik kimyada bu polimerler aslında o kadar önemlidir ki günlük hayatımızın neredeyse her alanda bu polimerleri görebiliriz arkadaşlar. Çok ucuz olmaları, dayanıklı olmaları açısından çok tercih ediliyor. Ama tabii ki doğaya zararları da tartışılmaz. Vinil klorüre gelelim. Tesadüfen yine bulunmuş bir maddeden bahsedeceğiz. Nedir vinil? Daha önce vinil kelimesini alkenlere ilk giriş yaptığımızda söylemiştik. Etilenden bir hidrojen koparttığımız zaman elde ettiğimiz radikalin ismi, yani şu kloru bağlamadan önce çizgisi varken buna vinil ismini veriyoruz. Tabi doğal olarak klor bağladığımızda da ismi vinil klorür olur. Milyonlarca vinil klorürü bir araya getirdik. Sonra ne yapıyoruz? Isıtıyoruz. Isıtınca aradaki pi bağı kopuyor. Boşta kalan elektronlar bu şekilde duruyor. Sonra bu vinil klorürün parçalanmış hali kendisine benzeyen başka milyonlarca vinil klorürlere sağdan ve soldan birleşerek polivinil klorürü oluşturacak. Hemen gösterelim nasıl oldu. Artık meri göstermeyelim. Birbirini takip eden birimleri. CH2, tekli bağ CH, klorumuz var. Sağdan bağlandı. Sağ köşeye N koydum. Kısaca polivinil klorür. Evet, bu PVC kapı pencerelerde kullanılan arkadaşlar çerçeveler var ya günlük hayatta sıklıkla gördüğümüz, işte bu yapı o yapıdır diyebiliriz. Eğer etilenden bütün hidrojenlerini kopartırsak, yerine 4 tane flor bağlarsak adı tetraflor etilen olur. Milyonlarca tetraflor etileni bir araya getirir. Isıtırsak aradaki pi bağı kopar. Kopunca da bunlar birbirinin uç uca eklenerek, bakın bundan milyonlarca var, uç uca ekliyoruz ve politetraflor etilen dediğimiz yapıyı elde ediyoruz. Bu da arkadaşlar tanıdık bir madde, teflon. Evet, bu teflon tavalar var ya, işte yapışmaz tavalar, onlardan bahsediyoruz. Yani gördüğünüz gibi aslında organik kimyadaki bu polimerler ticari anlamda da günlük hayat anlamında da birçok yerde avantajlar sağlamış diyebiliriz. Son bir örnek yapalım. Yine mantık aynı artık arkadaşlar, uzatmıyorum. Sadece bunları görüp hatırlamanız gerekiyor. Stiren dediğimiz bir monomer var. Yapısında benzen halkası var, dikkat edin, aromatik. Pi bağını açtım. Sonra yine ne yapacağım? Isıyı unutmayalım. Bunları birbirinin ucuna ekleyeceğiz. Kendisine benzeyen milyonlarca monomer birbirine katıldı. O yüzden katılma polimerleşmesi demiştim. Bunun ismi de ne olacak o zaman? Polistiren olacak.
Evet, yanlış yazdık. Evet, polistiren.